Kameranın ışığı yanıyor mu aşkım? Kameranın ışığı yanıyor mu?
Yanıyor.
Hadi gidelim o zaman. Önce direkt Kadıköy mü yapalım? Önce direkt Kadıköy mü yapalım? Gidelim diyorsun değil mi? Bir vizör işini çözelim. Evet arkadaşlar, önce Kadıköy'e gidiyoruz. Motosuperstore'a uğrayacağım. Daha önceki videomda da dile getirmiştim Ercan Bey'e ama şansımıza Ercan Bey'in de bugün izin günü. Adamla hep aynı günde izinliyiz ya. Senelerdir böyle bir kısmetsizlik var. Anca hafta sonu ufak tefek kaçamaklarda falan denk gelebiliyorum kendisine. Yoksa onun dışında pek denk gelemiyorum. Severim de kendisini. Ama bir türlü şey yapamıyoruz. Şittiremiyoruz. Önce direkt Kadıköy'e basıyoruz. Hanımla birlikteyim. Tekrardan hatırlatayım. Ona göre konuşuyoruz zaten şu anda. Sanki beni duyuyor. <laughs> Önce Kadıköy abi. Gidelim şu vizör işini bir çözelim abi. Bu vizörle artık harbiden yol gidilmiyor. Kötü durumda kısacası vizör. Dönüşte de Optimum mu bilmiyorum. Birinden birine uğramayı düşünüyoruz. Carrefour'a mı artık. Bir yerden bir yere uğrayacağız dönüşte. Evin ufak tefek ihtiyaçlarını göreceğiz. Üstümüze başımıza bir iki parça bir şey almayı düşünüyoruz. Vay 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 vay. Biz şuradan kaçarız. Aa, yakıt alacaktık. Neyse, şeydeki Opet'ten alalım. 50 TL'yi alalım değil mi? Alırsın sen 50'yi. Buradan alırsın gibi geliyor bana. Hı hı. 50 yeter hocam. Alır herhalde 50'yi.
Allah.
Kim aldı mı? Araba mı? Geldi mi?
Ya hiç kimse yok.
Niye?
Suat geldi, yetmez mi?
Olur mu Mahmut
Ama hiç tıklamadan alacak galiba 50 ya.
Mahmut nerede?
Vallahi alacak, tıklama canım. Alacak alacak. O onu alır. Dur abi şöyle yapayım.
He.
Rahat rahat alsın abi.
Aynen.
Ha. Şöyle yapalım, rahat rahat alsın abi.
Tamamdır.
Tamam, bitti.
Eyvallah, sağ olasın.
O nereden geliyor su? Bu kendi suyu galiba.
Ha, yağmur suyu ya.
Yağmur suyu değil mi?
Sana zahmet atarsın abicim ya. Eyvallah, sağ olasın. Ne oldu? Eline mi vurdum?
Yağmış o.
Ha?
Yağmış evet, elimi vurdum da.
Ne?
Koluma değil canım, elime değil.
Ne olmuş oraya?
Yağ damlamış.
Yağ mı damlamış?
Evet.
Almamış ki ya. Ne? 50 liraya 160 kilometre yol yaptık. Maria'dan çok yakıyor. Bir şey yok. Altı sürttük hafiften. Maria'dan çok yakıyor ha. <laughs> Ya ıslak zeminde hanımla birlikte olunca ben ufaktan ufaktan tedirgin tedirgin gidiyorum tabii doğal olarak da. Dayım da böyle şu traktörün altına girmeden şuradan bir sol çekelim. Sonra da şuradan E5'e doğru inelim. Hoppa. Burada hiçbir şey yok ama güneş görmeyen yerlerde hala kar var. Yani bu havada su birikintisinin olduğu yerler bizim için, biz motorcular için çok tehlikeli demektir arkadaşlar. Bakın emniyet şeridi. Buz tutmuş, buz.
Şunun direksiyonunda eğer bir erkek varsa çok güleceğim ya. Var mı erkek? Seçemiyorum ki. Camlar filmli ya. Evet arkadaşlar, tekrar edelim. Hanımla birlikte. Kendisi burada. <laughs> Tabii ben böyle bakınca kamera terste kaldığı için belki kamera çıkmıyor olabilir ama arkamda sağ salim çok şükür. Birlikte bu soğukta şu an 4 derece hava. Kadıköy'e gidiyoruz. Tamamen motora binmek için çıktık aslında yola. Yapılacak olan hareketin, yani şu anda yaptığımız eylemin hiçbirinin acelesi yoktu aslında. Yolculuk olsun işte dedik bize. Kadıköy'e gidiyorum. Şu vizörü değiştireceğim. Kış günü siyah vizör kullanacağım. Öyle bir karar aldım. Motorcu abiden mi özendim? Ya da motorcu muhabbeti mi gaza getirdi beni bilmiyorum ama yani şey dediler, şimdi birkaç tane yorum var. Açık konuşmak gerekirse ama haklılar da, mantıklı geldi bir de bana. Abi madem yüzünü göstermek istemiyorsun ki bu gayet senin en doğal hakkın dediler. Madem yüzünü göstermiyorsun abi, o zaman adam gibi bir vizör al. Kapat ağzını burnunu, olay bitsin dediler. Mantıklı. Yani doğru. Adam gibi bir vizör alalım. Bir de zaten bu vizörün artık anası iyice bellenmiş durumda. Açık konuşmak gerekirse. Ve bir 4 yıl oldu. 4 yıldır çatır çatır kullanıyorum, söylemesi ayıptır. Yani çok nadirdir yani. Bir tane de LS2'm var yedek. Hani ne olur ne olmaz kasklarımdan biri. Ama hani onu 4 sene içerisinde toplasanız 2 kere, bilemediniz 3 kere falan geçirmişimdir kafamdan. Belki o kadar bile kullanmamış da olabilirim. Tam emin değilim yani bundan. Ama o kadar yani, hani çok uzun vade kullanma şansım olmadı. Nolan her zaman her daim kafamda oldu.
Gelebiliyor mu X-Max yok. Nerede? Evet arkadaşlar, dönüşte şuraya uğrayacağım işte. Artık Göztepe Köprüsü'nden bir U, U çekeceğiz, Ö çekeceğiz, bir şeyler yapacağız işte. Bu ne trafiktir lan? Bu nasıl bir trafik lan harbiden? Yer buz ha, buz buz. Sevdim ben bu roleli korna işini harbiden ya. Bak, kimseye rahatsızlık vermeden yolunda gidebiliyorsun abi. Bir taraftan da ilginç böyle bir melodisel bir yaklaşım oluyor bir önceki videomda da bahsettiğim üzere. Ama işte aniden böyle çat kapı üzerimize atlamaya meyilli olan bazı insanlar mevcut olabiliyorlar. Onlara dikkat etmek gerekiyor sadece. Hoppa. Eyvallah abicim, teşekkür ediyorum. Tospik! Kırmızı tospik. Çok şirinsin lan. Çok sevimlisin lan. Sen de mi Kadıköy'e gidiyorsun lan? E niye emniyet şeridini kullanıyorsun peki lan? Ha? Ha, öyle korna çalınca kenardan kenardan gidince ne oluyor lan? Ha? Bizim üstümüze çıkar mısın? Çıkmazsın değil mi? Herhalde o kadarını yapmazsın. Yapma bence.
JH 7920. Bakacağım mı daha suratıma? Ha? Senin ben Allah belanı versin diyor seni. Gördüm seni diyor. Yok görmeseydim bari lan. Savunmaya geçiyor abi insanlar hemen. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Adam sinyali verdi mi çıkarım diyor. Ama çok yanlış yerde durmuş. Yani orada durulmaz. Tıpkı benim şurada emniyet şeridini kullanmam gibi yani. Baksana abi nasıl buz tutmuş ya. Abi Kadıköy'e gelen motorcuların %90'ının yaptığı bir harekettir bu. Artık ben de zaten alıştınız siz kaldırım kullanılma olayına. O yüzden kusura bakmayın demeyeceğim artık yani. Kusurluk bir durum mevcut değil çünkü. Buradan geliş yok abi. Gitsinler ileriden dolanıp gelsinler abi, yürü. Yürü hocam, yürü yürü. %70'e varan büyük indirim. Neden? Neden %70'e varan büyük indirim yapıyorsunuz? Hı, Motoplus. Evet, kızdım abi, yol vermedim. İtiraz olan var mı? Yok, olmasın zaten, güzel. Şimdi gel de oraya arabayı motoru bırak yani, baksana tiplere.
Kaldırıma çıkma ya. Ben diyorum sen çık.
Yani oraya motoru bıraksam demek ki yalan edecekler bizi yani.
Ben diyorum sen kaldırıma çık.
Kaldırıma çıkalım ya. Yo, inmesen de çıkarım. Baksana abi şuraya. Şimdi yine bulursun sanki. Selamünaleyküm. İyi abi.
Vay. Ne haber?
İyiyim Gökhan abi, sen nasılsın?
Nasılsınız? Ne olsun dostum be? İdare ederiz işte.
Üşür gibi oldum da azıcık.
Biraz soğuk galiba dışarısı.
Dedim bari çay may ısmarlayan vardır belki dedim Kadıköy'de.
Olmaz mı? Çay gönderelim buraya. Hatta ben de alayım.